Evet, onun da bilgisi. Bu arada abi Mansur Yavaş'la ilgili de bir soruşturma durumu ortaya çıktı. Sen ne bekliyorsun? O da ilginç.
Soruşturma mı, araştırma mı? Ona iyi bakmak lazım.
Hı hı. Olur mu öyle bir şey yani Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ile ilgili?
Hayır, soruşturma, hayır. İşte araştırma olur. Danıştay'a başvurmuş bildiğim kadarıyla. Çünkü şimdi bu tür konularda, bak bunu da anlatayım. Recep Tayyip Erdoğan Başbakan ilk döneminde iyi işler yaptı. Güzel işler yaptı şimdi. Adamın Allah'ı var yani. Nedir yaptığı işlerden bir tanesi? Şirket yöneticilerinin, tepe yöneticilerinin alt kadroların işledikleri suçlardan mesul olmamaları gerektiği konusunda bir kanun çıkarttı Tayyip Bey. Kendi yaşadıklarından dolayı güzel bir şeydi, doğru yaptı. Diyelim ki bir şirketin yönetim kurulu başkanısın Ferit'ciğim. İsim şimdi büyük holdinglere örnek değil de kendimizden verelim. Ya da ben büyük bir şirketin yönetim kurulu başkanıyım. İmza yetkilisiyim. Satış elemanları ya da tahsilat elemanları şirketin finans servisine senetler getirirler, çekler getirirler. Bu senetler, çekler müşteriler tarafından direkt imzalanmış olabileceği gibi müşteri çekleri, müşteri senetleri de olabilir. Ben yönetim kurulu başkanı olarak benim şirketime gelen çek ve senetlerin sıhhatinin peşinde koşamam. Yani ya acaba bu senedin önündeki yüz hakiki imza mı, sahte imza mı, böyle bir adam var mı, yok mu? Ya da senet gelmiş arkasında 10 tane başka ciro var. Ben orada her bir cironun sahte mi değil mi diye inceleyemem. Bankaya gönderirim. Bankada bunları teminat olarak gösterir, kredi kullanırım. Şimdi burada evvelden banka sorumsuz sayılıyordu. Ama bankaya senetleri veren şirketin yönetim kurulu başkanı belki de kendisine gelen o senetlerin sahte olduğunu belki de bilebilmesi imkansız. Efendim sen senin şirketine gelen senetleri imzaladın, bankaya verdin, bankayı <laughs> dolandırdın diye hapse giriyorlardı. Recep Tayyip Bey'in başbakanlığı sürecinde yılı 2004'te sanırım yaptığı en doğru işlerden biridir bu. Bakın Recep Bey orada o kadar mükemmel bir kanun çıkardı ki bunun üzerine artık elemanlar, yani bu iş yapan elemanlar patronlarına bunu bir nevi şantaj, tehdit olarak kullanamaz oldular. Neden? Ben yaparsam patrona bir şey olmayacak, cezayı ben çekeceğim dediler. Böyle pislik yapmaktan çekindiler, kaldılar. Şimdi Mansur Bey'in atılı suç ne?
Bütün belediyelerde belirli işlerle ilgili kadrolar vardır. Sporla ilgili, futbolla ilgili, basketbolla, çocuk şeylerle, kreşlerle ilgili, lokantalarla ilgili, tiyatrolarla ilgili, konserlerle ilgili birimler vardır. O birimler bu konularda karar alırlar, yukarıda onaylatırlar. İnanacaksın. Her birinin peşinde polis dikemezsin. Süleyman Bey rahmetli dediği gibi. Şimdi ne yaptı? Recep Tayyip Erdoğan'ın çıkardığı kanunu alenen bozdular. Alenen bozuyorlar. Diyorlar ki Mansur Yavaş'a bu konserlerden sen sorumlusun. <laughs> Mansur Yavaş diyor ki ya olamam ben. Aha da burada kanun var. Kanun, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kanunu var. İdari mahkemelerde de bu kanun geçerli her yerde. Onun için ben şimdilik araştırma diye biliyorum. Çok haklı olarak Mansur Yavaş Danıştay'a başvurdu. Dedi ki ya böyle böyle bir kanun var. Bu kanun bu konuda beni tamamen masum olarak tutuyor. Beni ve benim gibi bütün yöneticileri, bütün tepe yöneticileri, özel sektör patronlarını, özel sektör yönetim kurulu başkanlarını, bankaların yönetim kurulu başkanlarını diye bundan bir şey çıkmaz. Ha başka bir şey var mı bilmiyorum. Ne var? Melih Gökçek'in <laughs> sokağa döktüğü paralarla ilgili parkı iyi bakmamışsın. Neyine bakacak parkın ya, mezbelelik. Daha neyine bakacak adam Allah.
Yani
Yargılanması gerekirken eğer ondan bakın bunlardan bir şey çıkmaz. Ben söylüyorum, bunlardan bir şey çıkmaz. Hiç kimse endişe etmesin. Mansur Başkan sağlam yani.
Memduh abi, İmamoğlu konusunda yaptığımız yorumun aynısını, benzerini Mansur Yavaş konusunda da yapabiliriz. Çok güzel bir örnek verdin. Benim de aklıma bir konu geldi. Yani demin dedik ya sevgili seyirciler, İmamoğlu suçlu olabilir. İddianame ortada. Bakacağız mahkeme, tamam. Hani hadi bir yere kadar bu süreci göreceğiz. İddianameyi ben de okuyorum.
Evet.
Elimden geldiğince bakıyorum.
Evet.
Ama orada benzer şekilde iktidara gelenler ya da benzer politika yapanlara ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Haklarındaki davalar düşürüldü. O zaman vicdanlı insanlarız, bir dakika deriz. Şimdi
Evet. Yayında mıyız ben bilmiyorum. Ferit, sevgili Ferit'ciğim yayında mıyız? Ben yayındayım sanki çocuklar. Bu arada ben de bakayım burada. <laughs> Hakan Kirman 8227. Nereden çıktı Hakan bu kadar güzel bir şey? Bakın ne demiş. Bir gün Akyaka girişine Türkiye'nin en büyük vatansever ve düşünürü Çağdaş Aydın Memduh Bayraktaroğlu burada yaşıyor tabelası asılacaktır. Wow! Teşekkür ederim ama öyle bir şeyi hak ettiğimi zannetmiyorum. O kadar da değil. Ama harika düşüncen için, teveccühün için teşekkür ederim sevgili kardeşim. Kemalettin Bey, Sayın Cem Uzan'ın videolarından milyon izleniyor ama ona destek sandığa yansımadı. Elbette bu da böyledir, doğrudur. Bu da ayrı bir gerçektir tabii ki.
Haydi işte bakın. Mehmet Kaya. İngiltere'ye giden paralar Mansur ve Ekrem'in. Ya ayıp ya. Ya ayıp. Çantanın içinde göz müydün? Yoksa başka bir şey miydin? He. Ayıp kardeşim. Ya bunlar insana yakışmaz. İnsan bak bunun aynısını sana yaparlar bir gün. Çok üzülürsün. Sen görmezsen çocukların görür, eşin görür, annen görür, baban görür. Eyvah der bizim Mehmet ne yapmış ya? Daha ağırını yazarlar Mehmet. Yapma. Yapmayın çocuklar. Böyle yani birilerini böyle saçma sapan şeylerle suçlamayın ya. Ya günahtır ya. Sadullah diyor ki Ferit Bey, Memduh Bey'e sorarsanız gürültü yapan komşusuyla durumu nedir?
Geldim abi.
Pardon Ferit. Gürültü yapan komşumu rahatsız etmemek için İstanbul'a taşındım. 6-7 aydır İstanbul'da oturuyoruz. Evet, o da rahat herhalde. Bilmiyorum, sormadım. Evet, gel Ferit.
Evet, mesela kusura bakmayın, böyle ilginç zamanlarda tuhaf tuhaf şeyler oluyor.
Hoş.
Yine benzer bir şey başıma geldi. Böyle bir anda kopmalar falan, internette daralmalar falan yani.
Evet.
Neyse, yani tesadüf müdür değil midir, bu kadar da olmaz. Yine bir kopmayla karşılaştım. Hemen hızlı bir şekilde girdim. Umarım bir daha olmaz. Kusura bakmayın. Tam da şu cümleyi kuruyordum demin. Memduh abinin verdiği cevaptan da yola çıkarak Mansur Yavaş'ta da eğer suçu varsa tabii ki yargılansın ve gereken cezayı alsın. Ama çok uzak değil. Ondan önceki en büyük rakibi olan Mansur Yavaş hakkında Ankara'yı parsel parsel sattı bu adam dedi mi demedi mi Bülent Arınç? Şu an İmralı'ya giden, pardon, Demirtaş'ın yanına giden Bülent Arınç, Bülent Bey dedi mi demedi mi? Ankara'yı üstelik de sattı da kendi tabiriyle bu FETÖ'cülerden bahsediyor. Gülen cemaatine satmış.
Evet, evet.
Parsel parsel. Bakın yani şu anda terörist olarak devletin bir ceza verdiği gruba, Gülen cemaatine parsel parsel sattığını söyleyen Bülent Arınç'tı ve ona herhangi bir şey, herhangi bir savcı harekete geçti mi? Gel bakayım buraya kardeş, bu iddialar ne diye. Şimdi bir konser monser ne oluyoruz? Yani onun için ben burada vicdanlı olarak
Bir şey çıkmaz ya. Bir şey çıkmaz. Bunlar Mansur Yavaş'ı da ürkütmek, korkutmak, pes ettirmek için ama ben zannetmiyorum. Mansur Yavaş öyle kolay bir pes edecek bir insan değil. Hatta hiç pes edeceğine de benzemiyor yani.
Abi iki tane daha konum var. Seni de yormak istemiyorum ama İmamoğlu iddianamesi, İmamoğlu iddianamesi Sağ olasın abi.
Estağfurullah. Hayatımdan memnunum.
İmamoğlu iddianamesiyle ilgili de bugün gelişmeler vardı. Dava süreci artık başlıyor. Bu konuda da hani İmamoğlu ile ilgili yine Devlet Bahçeli'nin farklı açıklamaları da var. Bir an önce karar çıksın falan şeklinde. Bu süreçte bir olumlu bir haber İmamoğlu ile ilgili gelir mi, olur mu? Yoksa bu iş uzayacak mı? Ne diyorsun?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Tabii tabii düşüncemi söyleyeyim şimdi.
Varsayım. Sadece düşünüyorum öyleyse varım demiş ya Descartes. Biz şimdi düşünüyorum öyleyse yokum mesabesindeyiz. Düşününce çünkü başa bir şeyler geliyor ama biz düşünmekten vazgeçmeyeceğiz. Şimdi diyelim ki yargı çok büyük güvenceler aldı. Ve yargı kendi içinde, kendi aralarında kenetlendiler. Dediler ki arkadaş, hukukun üstünlüğü ilkesine ve kuvvetler ayrılığı ilkesine olan sadakatimiz ve yeminimizin gereklerini yerine getireceğiz. Görevimizden alınma, ülkemizin başka herhangi bir yerine görevli olarak gönderilme, bu ülkenin her toprağı bizimdir. Her yerde görev yaparız. İşte bu pahaya da olsa önümüze gelen dosyalarda gerçekten delil olabilecek mahiyette delil var ise itirafçılar itiraflarını bir somut delil ile kanıtlayabiliyor ise tabii ki babamızın oğlu olsa cezayı basacağız. Ama önümüze gelen dosya şişirilmiş, sahte, satın alınmış, müfteri nitelikli itirafçılardan, itirafçıların iftiralarından oluşan bir dosya ise, ortada bir tek somut kanıt yok ise bizi cehenneme bile sürseler hukuktan şaşmayacağız. Bir gün böyle bugünkü dijital ortamda çok rahat yapılabilir. Bugün Türkiye'de her hakim, her savcı birbirinin mesaj göndereceği adresi biliyor, sahip. Böyle mesajlaşmalar oldu. Bundan sonra hukukun dışına çıkmıyoruz. Hukukun üstünlüğü ilkesinden taviz vermiyoruz. Kanunların gereklerini yerine getiriyoruz dediler. Bu bir. İkincisi, halk yarın bir gün protesto hakkını, yasal protesto hakkını, hani Süleyman Demirel'in ünlü sokaklar yürünmez, yürümekle aşılmaz sözünün gereğini yerine getirdiler. Yani demokrasi sokaktır lafını gereğini yerine getirdiler ve protestolara başladılar. Kim için? Gazi Meclisi'nin milletvekillerini siz nasıl olur da 50 bin yurttaşımızı şehit eden katilin ayağına gönderirsiniz diye başladılar. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Neler olabileceğini. Bahçeli ertesi gün çıkacaktır. İmamoğlu ve benzeri bütün belediyeciler Hukukun gereği yerine getirilmeli, tahliye olmalıdır. Can Atalay için de bunu isteyecektir. Bakın ister yani. İsteyecektir demem, ister. Çünkü benim tanıdığım Bahçeli budur çünkü. Selahattin Demirtaş büyük ihtimalle hemen tahliye edilir. Can Atalaylar, Osman Kavala'lar, herkes bütün o bilmem ne bankasına para yatırdı. He, terörist <laughs> diye hala hapiste yatanlar. Türkiye'de Devlet Bahçeli böyle bir hareket başlatırsa hiç şaşırmam. Hiç zerrece şaşırmam.
İlginç.
Başlatacak demedim aman ha. Başlatsın da demedim, demiyorum. Ama başlatırsa şaşırmam diyor. Olabilir yani.